Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün İnternet Kafe'ye devam ediyoruz. Üçüncü bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Ne haber? Bugün arkadaşlar ne oynayacağız arkadaşlar? İnternet Kafe'de devam ediyoruz. Ama bu sefer e, canlı yayında çektim ama e, kaydı kapattım. Yani patladı falan oldu. Ben de o zaman kendimi geliştirdim. E, oyunu göreceğiz zaten. Buradan hemen like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse çok uzatmadan videomuzu geçelim. Boom. Evet arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bak böyle oluyorsa arkadaşlar. Oyun böyle oluyorsa bekleyin. Bekleyin. Şöyle arkadaşlar. Bugün e, dördüncü bölümde ben final yaparım hocam. Bayağı şeyler gelişti. Hatta size gösteririm. Şeyi açmadım. Ee, ne desem. Duvarları açmadım. Ne oluyor lan şuna? Yarı saat ses. Duran duran duran. Bu ne ses? Ya dayı sana ne? Anladın mı? Sana ne? Ah, ah bismillah diyoruz. Lan oğlum hadi. Selamünaleyküm aleyküm selam. Tamam. Arkadaşlar güzel bir mahallemiz var. Allah. Hu hu. Arkadaşlar bir kendinizi bir öldürün. Üşenecekleri gösteriyorum. Hemen çıktın koşacaksın direkt. Ay yine böyle. Gör. Olmuş lan buraya. Ha. Bir arkadaşlar böyle geliştirdi, nasıl olmuş? Abi çok internet kafe ya. Nasıl? Güzel değil mi arkadaşlar? Çok iyi, fıstık mama. Mama gibi falan. Hani güzel oldu. Yani ben bunu sevdim burasını. Hırsız artık bu gelir bak, buna gelir. Para ödemi Para ödemiyorlar bakalım, ödemesinler bak.
Uh,
Oğlum şöyle izlemesenize.
Me de de de.
Na na na. Ne diyorsun oğlum? Çok konuşuyoruz lan. Sesi kesemiyor. üç yüz liralık hocam. Hızlı oynayın. Arttırıyorum, arttır hadi. Biz de bir tane size bir tane oyun alıyorum yani şu oyunların hepsini alırım ki iyi yorum gelsin. Bir tane daha ver, tamam. Yeterli bu kadar oyundan. Q'da çıkalım.
Oğlum ayıp değil mi lan? Ha? Ayıp değil mi? Sana yakışıyor mu bunlar ha? Lan lan parayı.
Hı?
Ayıp değil mi he? Koçum. Yaptığınız çok büyük. Bunlar yazılıyor ha. Bir tane vurun da. Şu an para yaz. Daha böyle gelemeyeceksiniz para. Para olsa para. Burada onun yeri değil aman koyayım. Niye virüs giriyor bu mallar yüzüne? İzleyici. Öyle mi değil mi? Bak çok iyi. Para verin lan, para. Para yok. Ben ne yapacağım biliyor musun? Akrep yap. Anladın mı? Şuna yine yani bir üst modeli alacağım bu arada şu kasa. Diyorum ki arkadaşlar. Oğlum size var ya, istek istek durmayın ne? Sınırsız mı yapacağım? Doyamadırız ha. Şöyle istiyorum arkadaşlar ben. Şöyle yapmak istiyorum. Eğer şuradan ya doksan dokuzluk ya da sekiz yüzlük alacağım. Ben şuradan sekiz yüzlük alacağım. Sonra bir tane bir tane bin dört yüzlük şunu alacağım ve kaç ediyor? Hocam evinin neyse bir biriktiririz parayı, sıkıntı yok. Dert etmeyeceğim. Bunları toplayacağım. Siz rahat rahat izleyin, biz burada. Oğlum ne yapıyorsun, ekliyor mu? Gerizekalı. Bu eklenecek bir kasar değil, çöker falan. Ağzına sıçarım o zaman. Ablacım şuraya temi... Ya kirletmeyin şurayı amına koyayım ya. Tövbe tövbe. Bak küfür ettiriyorsunuz. Bak iki oldu. Ben ya siz var siz bize mi? Ablam ne oldu ya ablam ya? Hemen sinirlenme. Bakıyor. Dükkan bir bok kokuyor. Burada bok yapıyorlar tabii. Dükkan bok koktuğu için. Dükkan sana emanet kardeş. Eğer dükkan başına iş gelirse senin ağzına sıçacağım, bunu söyleyeyim. Korumaya gidiyoruz. Söylemiyorum arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ve aleyküm selam diyeceğim. Eşek sıpası. Hem neler var sende? Ya kardeş şuraya yeni getir ya. Anlamıyor musun? Aslanım böyle oluyor şu an. Ya oğlum bekle, şunu yapacağım ya. Güzel Merit alalım. Merit'ten sonra bin dört yüz hızlık alalım. Şuraya kap. Aa, burada da bunu.
Aa, oğlum siz daha yeni geldiniz değil mi? Ben de pardon geç pardon. Hep
Kardeş bir kadar geliyor haberin olsun dert iş. O yüzden rahat kalın. Ondan sonra ekstra bir uğramayın. Para olsa valla arkadaş vardır para valla. Yok para. O yüzden hani şimdi bunları atarsam da para kazanamam. Para kazanamazsak dükkan gidiyor. O yüzden şundan para alacağım. Aha bok güzel ama. Direkt ben vuracağım. Ben para kazanamam. Sana al para. Oğlum abi senin var ya. Son son.
Abla ne oluyor dayı, ne oluyor?
Hayır olmaz. Kardeş bak. Böyle kötü koku diyorsunuz da. Oo, ne oynuyorsun? Minecraft mı? Çapma Minecraft mı şu an? Kalk hadi. Kalk şuradan. Kalk sana sana. Gel görüntü yapacağım. Gel.
Ağzına sıçtım için.
Sanki oturan değil mi? Ya bir dayı bir durun amına koyayım. Şurada bir dakika temizlik yapın. Abi bekler misin? Bekle desene. Limit al. Ben bekler siktir siktir. Ne yapıyorsun? yirmi tane oyun var. Bir sonra açacağım. Temizlerim. Girin odada. Sonra yok diye bokta. Girin abi. Girin buraya. Oğlum bak kızlar. Erol aşağısını göreceğim. Hakikaten sesi söylüyorum. Hakikaten. Amına koyayım. Çıkar lan. Çıkar. Çık. Çıkar lan. Ağzına sıçtım.
Aha. Burayı izlemiyorum. Sonra izleyeceğim. Şu adam gibi olamadı diyor. Helal olsun lan. Aç lan mouse'u. Buraya oturamaz. Hiç kimse buraya izleyemez. Önü önü. Nereye kardeş? Oğlum. Şöyle tas alalım lan şöyle. Zemin ver. Diyorum bu Bitcoin mi alsam ya? Ha ben gidip şuradan Mider alacağım. Boktan bir zemin oldu. Ya siktir et ya. Aa, değiştirir zemin sonra. Arkadaşlar. Oğlum. Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadar arkadaşlar. Yeterli bence arkadaşlar. Bu kadar olsun. Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bye.